Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman İnsan, Yakup Denizhan'la birlikte iki kardeş olarak Fenerbahçe maçının bugün tepkilerini göstereceğiz arkadaşlar. Dün Galatasaray maçı vardı ama ben işten dönemedim arkadaşlar. Yani geç döndüğüm için o maçın tepkisini yayınlayamadık. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi bakalım bu akşam Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyoruz. Evet, maç başlıyor. Rakibimiz Stuttgart. İnşallah kazanacağız bu maçı. Çok ihtiyacımız var. Hem de hani Türkiye'ye puan olarak bu maça çok ihtiyacımız var, galibiyete. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olduk. Siz belki bu videoyu izlerken olabiliriz de olmayabiliriz de. Bir 10 kişi falan vardı biz çekerken. Bu yüzden videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni bir kanalız. Daha çok kişinin önüne çıkmak için desteğinize ihtiyacımız var. İşareti bekliyoruz ve işaret geldi. Fenerbahçe başladı maça. Güzel pres, harika. Top bizde, orta geldi. Kerem, ah çok yavaş kafaydı. Kafa çok yavaştı. Top bizde, güzel. Asensio götür onu. Çok güzel bir ara pası denemesi ama geçmez. Onlar da kaldı. En-Nesyri'de kaldı top. En-Nesyri. Ya nasıl bir top sürüyorsun ya? Tamam, dönen toptan vurma be. Abi En-Nesyri nasıl top sürüyorsun? Allah seni mi ya? Bildiği gibi yapsın ya. Şunu nasıl süremiyorsun ya? Korneri kullandılar. Paslaşarak kullandılar. Top bizde. Hadi nene. Hadi nene gidersin, önün açık. Önünde kimse yok. Soldan gidiyoruz. Hadi nene. Desteğe gelin artık. Desteğe gelin artık ya.
Nene. Nene çekti soluna. Nene
Şut çok zayıf. Yoruldu adam, o 40 metre koştu nereden baksan 40-45 metre koştu ya. Daha fazla hatta belki 80 metre koştu. Kimse gelmedi yanına ya. Seken topu aldık. Güzel. Kerem. Kerem kontrolde. Ata Tazeyiz. Archie bindirdi. Archie götürüyor. Sol ortayı yaptı. Kafa kalecinin üstüne. İsmail'in kafası kalecinin üstüne gitti. Güzel geldik. Güzel. Semedo sağ ayağında çekti. Soluyla şutu yine kalecinin üstüne. Son bir dakikada kaleyi 3 kere yokladık. Güzel. Bir canlanın hadi bak.
Önde kalın diyor Tedesco oyuncularına.
Olacak. Sonra sonra. Olacak. Faul verdi. Hani sarı? Sarı çıktı da dur bakalım kırmızıya döner mi? Niye? Ne oldu? Pozisyonu bir daha görelim. Oo! Hoca bu kırmızı ya. Direkt yumurtalıklara ya. Kırmızı lan bu. Direkt yumurtalıklara ya.
Var yok mu? Var. Hadi vardan dön, kırmızı gelsin. Direkt yumurtalıklara bu ya. Sarılık değil bu. Varın çağırması lazım bunu. Varın çağırması lazım. İşte onu bekle, ben de bakıyoruz.
Yerde hala
Hadi var, ne yapıyorsun ya? Lan bak adam bile geldi diyor, ne yapıyorsun sen diyor ya. Benim işim bitti mi diyor yani. Sarı kartı gören bile tedirgin hala.
kullanacak.
Allah Allah.
Çok sert.
Harbiden ya. Adam kırmızı görmedi ya.
Şut.
Güzel. Ederson yakaladı. Ya o adam nasıl kurtuldu kırmızı sarıyla ya?
Top
Soldan geliyorlar şimdi. Kapat önünü. Ortaladı.
yaptı.
Kafa dışarıda.
Eder bu topu gidiyor.
Güzel. Güzel dışarıda.
En-Nesyri
Hadi top bizde kaldı. Hadi En-Nesyri.
yaptı. En-Nesyri soldan geliyoruz.
En-Nesyri'yle gidiyoruz. Hadi Archie'nin önüne. Archie çok uzak be.
Geldi.
Çok uzak yere atıyorsun ya En-Nesyri. Ayağının ayarına sıçayım senin ya. Ayağının ayarına sıçayım senin En-Nesyri ya.
Çıkan
Attığı yere bak ya. Biraz ayarlı at şu topu ya. Asensio sağ ayak kaleciye be.
Sensiyara geldi.
Kaleci. Abi John Duran mısın nesin neredesin ya? Ne sakatlığın varmış senin de ya. Nazım mı var anlamadım ya. Lazım olduğu yerlerde yok arasını sattımın oyununda. Korner kullanacaklar. Dakika 28. Kullandılar. Orta geldi, ön direkte karşıladık.
Arka direkte karşıladık.
Seken top yine onlarda. Atak bir orta daha. Arka direğe doğru kafa uzaklaştırdık ama ceza sahasına düştü. Gelişte şut Ederson. Abi bu kadar kolay vurdurmayın şu toplara ya. Süper. Soldan geliyoruz.
Gönderdi.
Kerem.
Kerem'le geliyoruz.
Bir pas. Güzel pas.
İsmail
İsmail sol ayak orta. Ah be. Korner mi? Korner.
dokunuş. Rakipten
En-Nesyri'den önce dokundular ya. Hadi Kerem güzel bir kullan.
kullanacak.
Kerem kullandı.
Orta içeri.
Hoca faul. Penaltı. Penaltı. Penaltıyı verdi. Bir de sarı kart.
Çıktı.
Bir de sarı kart. Süper. 31. dakika. Abi net penaltı. Formadan çekme var ya. Topun gerisinde kim var?
Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Skriniar.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet. Kerem. Kerem. Vurdu, gol oldu, 1-0. 1-0 öndeyiz. Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe dakika 33 1-0 önde. Kerem on fire. Na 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 na. Oh be, süper oldu. 1-0 öndeyiz. Sağ ayakla kalecinin soluna bıraktı. <laughs> Szymański. <laughs> Lan Szymański. Szymański çıkıyor şeyden. <laughs> Hadi Asensio güzel. Kerem sağından attı, solundan geçti ama ah be. Yetişemedi topa.
Nübel.
Kerem'in presi.
Uzun oynadı Nübel.
Uzun oynadı kaleci.
Milan Skriniar şimdi orada.
Skriniar indirdi kafayla.
Skriniar.
Semedo. Nene kontrol. Ah, edemedi.
Kontrol edemedi.
Çok iyi top çeviriyorlar. Tek top yapıyorlar. Orta.
Orta geldi içeri Archie kafayı vurdu.
Terse doğru. Kafa dışarı. Çok kaybedilen bir top. Korner.
Oosterwolde.
Abi çok kötü. Niye biz şimdi onu yerden yakın başlıyoruz ya?
Volde.
Zaten adamlar pres yapıyor. Presin altından çıkamıyoruz.
El Kanus
Adamlar korner kazandı şimdi.
köşe vuruşunu kullanacak.
Dakika 39. Orta geldi. Arka direğe doğru. Kafa dışarıda.
Top dışarı gidiyor.
Abi bak 3 tane oldu. 3 tane kornerler oldu. Üçüne de vurdular ya. Hep 3 tane oldu. Üçüne de vurdular. Soldan geliyorlar.
Çizgiye doğru.
Orta Ederson çok güzel aldı.
Orta geldi. Aldı topu Ederson.
Çok güzel yerde aldı.
Ederson En-Nesyri'ye doğru gönderdi.
Hızlı oynadı. En-Nesyri'nin koşu yoluna doğru savunma uzaklaştırdı.
En-Nesyri yaptı baskı rakibine.
Girdik araya En-Nesyri'ye.
En-Nesyri dokundu topa.
Hoca faul.
En-Nesyri faul.
Faul. Faul. Güzel.
Danimarkalı Jakob Kehlet bir kez daha faul dedi.
Artı 5. Yok bence 3 ya da 3 3 3 gelir. 6 mı geldi lan?
Oosterwolde Atakan'ın müdahalesi dışarıda.
6 geldi. Oha. 45 artı 6 oynanacak arkadaşlar. İsmail oha oha hakem oha.
Faul bekliyoruz, evet.
Oha. Hem formadan çıkıyor hem faul yapıyor. Kerem'e bırakmadılar.
Archie Brown.
Archie Brown savunma arkasına.
En-Nesyri baskı yaptı. En-Nesyri kendini kurtaramadı.
Aa hayır. En-Nesyri'nin yaptığına faul dedi.
Stuttgart lehine veriyor.
Aa.
Arkalı hakem serbest vuruş kararını.
Ya vallahi rezil bu hakem ya. Gerçekten rezil ya. Sen nasıl penaltı verdin lan görüp de?
En-Nesyri
Yani şuna nasıl bizim yaptığımıza dair veriyorsun ya? Rezalet bir hakem performansı var ya. Rezalet bir hakem var arkadaşlar sahada. Rezalet. Ya En-Nesyri'nin pozisyonu, En-Nesyri'nin yaptığına dair veriyor ya. Ve galiba çeken adamın da sarısı var yani. Hani ikinci sarıdan belki kırmızı bile yiyebilecek yani. Hoca faul var.
En-Nesyri aldı.
Kerem'e yapılan faul. En-Nesyri! Lan Şabansın mabansın ama bu şutu nereden çıkardın?
Nübel. Deniyor
Hiç beklemiyorduk. <laughs> Korner atacağız. Son dakika. Bir korner belki kafayla 2-0 olur mu? 2-0 içeri girersek çok güzel olur.
En-Nesyri ortayı.
Kafa gelmedi. Dönen top.
Şimdi orta.
Nene soktu ayağını ama olmadı.
Medo.
Top bizde kaldı. Asensio.
Tekrar.
Ve maçın ilk yarısı da bitiyor arkadaşlar.
İlk yarı sona erdi. Tamamladı.
İlk yarıya 1-0 önde bitiriyoruz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlamak üzereyiz. İlk yarıda 1-0 önde kapattık. Ama ilk yarıda hakemin vermediği iki önemli karar var.
Biri En-Nesyri'ye yapılan harekete rakibe vermesi faulü. Diğeri de Alvarez'e yapılan hareketin sarı kartla cezalandırılması. Yani şey gördüm, adamı şurada şöyle bir yara oluşmuş yani. Resmen kırmızı kartlık harekete sarı verdi ve VAR da müdahale etmedi yani.
Asensio çevirdi.
Asensio orta dışarı, Kerem vur. Ah be! Savunmadan bir şut daha.
Bir kez daha denedi. Top dışarı gitti.
Ah! Offside zaten. Tek top içeriye, ceza sahasının dışına, şut dışarıda. Oh be. Oh be. Abi yani böyle olmaz. Bu kadar beklemeyin.
Gönderdi. En-Nesyri.
Ya yeter daha, Allah Allah. Ver şuraya bir faul ya. Bir değil, iki değil, üç değil ya. Ya harbiden gerizekalı bu hakem ya. Vallahi gerizekalı ya. Bizdeki topu da bize vermiyor, onlara veriyor ya. Allah Allah, nasıl bir gerizekalıya denk geldik ya. Yabancı hakemin malı da gerizekalısı da bize mi denk gelir ya?
Şimdi araya girdi Nene En-Nesyri.
Güzel girdik araya. En-Nesyri hadi çık.
En-Nesyri gönderdi.
Ya nereye atıyorsun pası En-Nesyri? Ya vallahi al şu Talisca'yı koy forvete, daha çok iş yapar ya.
Archie bıraktı.
Archie'ye doğru, Archie yetişti.
Buna.
Yaptı ortaya ama nereye?
Şimdi Nene.
Nene kontrol. Nene şut mu, ne yapıyorsun? Nene sol ayağıyla tacı attı. Emeghara. <laughs> Lan hep böyle o geliyor aklıma. Emeghara.
Emeghara, Emeghara taca gitti top.
Son uzaklaştırdı.
Nene koştu.
Aha aldı Nene.
En-Nesyri şimdi aldı.
Nene. Nene karşı karşıya Nene. Hoca penaltı. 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 Kaleciyle karşı karşıya, sarısı var mı? Kırmızı gelir mi? Hoca buna kırmızı gelmesi gerekmiyor mu ya? Buna kırmızı gelmesi gerekmiyor mu ya? %100 gol pozisyonu engelledi ya. Abi %100 ya bu. %100'ü engelliyor ya. Neyi bekliyorlar? Aa penaltı iptal etti ya. İptal etti ya. Aa abi bunu nasıl iptal ediyorsun ya? Aa hakemlere bak ya. Net penaltı ya. Aa offside mı? Asiktirsin. Öncesinde offside var diye iptal olmuş.
Geriye döndüler.
Ah be. Hareketten değil arkadaşlar. Öncesinde offside var diye iptal edilmiş. Dakika 64. 1-0 öndeyiz de çok kötü bir hareket. Çıkarken kaptırdık. Sağdan geliyorlar. Orta geldi. Kafayı vurdurmadık. Semedo kafayı vurdurmadı. Yine soldan geliyorlar. Aa pas arası yaptı. Önlerine düştü resmen. Karambol, ayak dışı vuruş. Şimdi bu sefer onlara penaltı verdi ya. Şimdi onlara penaltı verdi ya. Harbiden şans topu önlerinde kaldı ya. Penaltı yok ya. O basıyor ya. Penaltı yok, o basıyor hatta ilk başta. Evet, kontrol ediyor. Kontrole gidiyor. Güzel, kontrole gidiyor. Hadi bakalım. Burada o zaten yapıyor faulü bak. Bak o basıyor Alvarez'in ayağına.
Penaltı yok. Penaltı yok.
Yok dedi Nene
Nene. Nene kontrol etmedi be. Güzel bize kaldı top. Nene bıraktı Asensio. Vurdu. İsmail ah ah ah. Ah be. Soluna denk geldi. Oturtamadı İsmail ayağına. Archie. Archie bak. Archie. Savunma arkasına Kerem. Sol ayak. Seken top ah be. Abi ya şans da yok bugün ya. Savunmadan seken top En-Nesyri'ye çarpıp out'a gidiyor ya. En-Nesyri dokun dokun. Ah be En-Nesyri ya. Bir düzgün dokun şu topa ya. Bir tane ya hareketini görelim ya. Ulan penaltı pozisyonunda bile sen offside'desin diye olmadı o iş ya. İsmail. Sarıyı ver. Rakibe ver sarıyı. Rakibe ver sarıyı artık. Abi sarı bu ya. Artık sarıyı vereceksin ya. Ya sarıyı verip ikinciden atacaksın onu artık ya. Ya nasıl bir hakeme denk geldik ya. Ulan rakibin şu anda var ya 2 kişi eksik olması lazım. 9 kişi olması lazım. Hala 11 kişi sahadalar ya.
En-Nesyri'ye
Oha artık ver şu faulü. Ya göz göre göre faulü bile vermiyorlar ya. Skriniar'a faul var ama vermiyor. Hakem vermiyor. Hakem oralı değil. Hakem bildiğin onun, neyse bir şey demeyeceğim. Semedo güzel götür Semedo.
Kerem solda.
Semedo güzel Kerem'e.
Şimdi Kerem
Kerem kontrol sağ ayağında ortayı yaptı. En-Nesyri nasıl bir şey yapıyorsun ya? Kerem o çeksene şutunu orada ya. Ne uğraşıyorsun? İsmail.
girdi İsmail.
Ah hızlı çıkıyorlar. Ters bomboş. Ters bomboş. Kapat orayı. Kapatın orayı. Çok kötü vurdu.
Vuruşu dışarı gitti.
Çok kötü vurdu. Semedo çok geç verdi orada pası. Bizim bir tane böyle topu tutan, hani Dzeko'nun yaptığı işi yapan bir forvete ihtiyacımız var şu anda. Yani ileride top tutamıyoruz yani. En-Nesyri'ye giden her top geri geliyor. Gidiyor, geri geliyor. Szymański giriyor. Asensio çıkıyor, Szymański giriyor. Aa John Duran. Aa. Evet, John Duran ve Talisca giriyor. Kerem'le bir En-Nesyri çıkacak.
En-Nesyri çıkıyor.
Aynen, Kerem ve En-Nesyri çıkıyor. John Duran kaç ayın üstüne sahaya ayak basıyor. Kaç dakika?
Faul anı.
Yok, 7 çok. Bence 5 dakika. Hatta 5 bile değil.
Üst üste iki faul ardından.
5 bence 5.
7 dakika ilave var.
Oha.
İkinci dakikaların içindeyiz.
<laughs> Oha. 7 dakikayı nasıl bildin lan sen? Tek attı adam ya. 7 dakikaya tek attı ya. Ve bitti. 1-0. Oh be. Fenerbahçe 1-0 kazanıyor. Bakalım İsmail ne yapacak? Karıştı ortalık bak. Şerefsize bak. Şerefsize bak. Şerefsize bak. Ben abi Undav mıdır kimdir onun ağzına sıçmak lazım da.
Tedesco Stuttgart'a karşı
Aynen aynen o var ya o.
Hoeneß'e karşı bir kez
İşte o şerefsiz var, o şerefsiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 kişiye şu anda baktım 6 kişi kalmış. Siz de abone olun ve bizi 1000 kişinin üstüne çıkarın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.